Herkese merhaba arkadaşlar. Araç Tempra. Motor revizyon yapılmış. Revizyon yapıldıktan sonra yeniden conta yapmış arkadaşlar. Conta yakmasının sebebi de motor bloğuna gördüğünüz gibi kaynak yapılmış. Şurada belli oluyor. Bu kaynak yapıldıktan sonra da düzgün tesviye yapılmamış. Yani buradan videodan da çok net belli oluyor. Aynı yerden burada düzgün tesviye yapılmadığı için contayı buradan çürütmüş arkadaşlar. Araç yeniden conta yakmış. Yani rektifiyeci düzgün işçilik yapmamış buna. Yeniden bunu böyle freze, işte o taşlama makinesinde taşlaması gerekiyordu. Düzgün işçilik yapılmadığı için yeniden conta yakmış. Motor bloğuna da kaynağı ilk defa gördüm. Onu da videosunu çekmek istedim. Gördüğünüz gibi buradan kaynak yapılmış. Ama araç yine conta yakmış.